Cumhuriyet Halk Partililer, ben Sabri Ergül, seçim bölgem Karabağlar'ın da meclise temsilcisi olarak görevimi yapmaya çalıştım. Karabağlar'ın bilinçli insanları her zaman İzmir'de ve il yönetiminde olsun, siyasetin her aşamasında belirleyici bir ilçemizdir. Burada değerli arkadaşım beni plaketi vermek için çağırdığında kısa bir konuşma yapmamı da istedi. Sabrınıza sığınarak birkaç cümle söylemek istiyorum. Bu parti bana Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'ndan, milletvekilliğinden, M Y K Yönetim Kurulu üyeliğine kadar bütün görevleri verdi. Şimdi bu parti, herkes parti içinde hangi ekipten olursa olsun bu faşist İslami, radikal İslam iktidarına karşı birlikte olmak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partililer iki bin yirmi üçte A K P'nin kazandığı cumhuriyet bizim cumhuriyetimiz değildir. Partide görev yapan arkadaşlarıma gerektiğinde, gerektiğinde demokratik olarak hakkımı kullanarak eleştiride bulunmuşumdur. Ama Cumhuriyet Halk Partisi artık eleştiri değil, el birliğiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun etrafında birleşerek bu faşist radikal İslam'a karşı mücadelede birlik olmak zorundayız. Bu ülke bizim, bu, bu, bu topluluk elbette ki bir dernek ama, ama hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi'ni özümüze, özümüzde koruyarak Türkiye'ye karşı sorumluluğumuz var. El birliğiyle başarılı bir seçimlerde daha iyi bir cumhuriyetin yaşandığı bir Türkiye buluşmak dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyorum.
Şu an Konak e, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız yanımızda.
Evet.
Başkanım, biraz önceki konuşmadan dolayı siz salonu terk ettiniz.
Evet, evet.
E, ne anlatmak istedi, ne demek istedi?
Talihsiz bir konuşma. Eski bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin M Y K üyesi olduğu, milletvekili olan, İzmir milletvekili olan Sabri Bey e, çok uygunsuz bir konuşma yaptı. Ben de tepki olarak salonu terk ettim. Tabii burada Ardahan Göleli hemşerilerimizin yaptığı bir program ama bu programa gelip de kendisinin bir siyasi konuşma yapması çok hoş bir durum olmadı. E, faşist ve ırkçılıktan bahsetti. Eğer bunları arıyorlarsa dönsün kendilerine baksınlar öncelikle.
Dinci dedi, dinci, e, İslamcı, faşistlerin bu seçimde gitmesi gerekiyor dedi.
Dinci dedi, evet faşist dedi, ırkçı, İslamcı gitmesi gerektiğini söylüyor ama önce bir kendilerinin ne yaptıklarına bir baksınlar. Altılı masada ne yapıyorlar, ne ediyorlar, kimlerle beraber yatıp kalkıyorlar onu bir görsünler. Ondan sonra kime ne laf söyleyeceklerse ondan sonra bunları söylesinler. Bu lafları söyleyecek en son kişiler.
Yani biz biz ben de Ardahanlıyım.
Siz de Ardahanlısınız değil mi?
Evet, bir hemşerilerimin hemşerilerimin bir gecesine, bir programına davetli olarak katıldım ben.
Onun için geldiniz bu geceye.
Ama ben daha önce de tabii ki tabii ki de hani ben daha önce de ben daha önce Karsların, Ardahanların birçok programına katıldım.
Normalde dernek gecesinde bu tür şeylerin olmaması gerekir.
Birçok siyasi siyasetçi katıldı ama ben de konuşma yaptım. Birçok arkadaşımız da diğer siyasi partilerden konuşma yaptılar ama burada birleştirici, bütünleştirici bir hemşerilerimizi selamlama bir konuşması olur. Ama kalkıp da bir e, siyasi arenaymış gibi bir açıklamalarda bulunmasını kınıyorum. Hoş bir durum değil.
Evet, ki bir de İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakıldı.
Evet, son günlerde zaten
Yakıldı. Bunun üstüne böyle söylem doğru mu?
beklerdim ki, hiç doğru değil, beklerdim ki kalkıp ondan bahsetsin. Çünkü bu ülkenin, bu coğrafyanın en kutsalı Kur'an-ı Kerim'imizdir. Ondan bahsetseydi kalkıp seksen beş yaşında veya kaç yaşındaysa yetmiş beş seksen kalkıp elini öpeyim ben onun bir küçüğü olarak. Ama maalesef ki abuk subuk bir açıklama yaptı.